Vezir kuyular kazdırdı ve getirdikleri melunları bu kuyuların başına çökerterek birer birer boyunlarını vurdurdu. Ve bu şekilde her gün bir iki kuyu dolardı. Boş kuyu kalmayınca da yenileri kazdırıldı. Yalnız Celali namında olanları değil, onlara yardım eden ve komşu olanlar bile bu akıbete uğradı. Sonunda Murat Paşa'ya kuyucu lakabı verildi. Osmanlı tarihinin en tartışmalı simalarından biri olan Kuyucu Murat Paşa, Anadolu'da devleti yıllarca uğraştıran Celali isyanlarında yer alan asileri ve isyanı desteklediğini düşündüğü kişileri yaşlı çocuk demeden kazdırdığı kuyulara ölü ya da diri gömerek kanlı bir şekilde ülkede asayişi sağlayan ve gaddarlığı ile ün kazanmış bir Osmanlı sadrazamıdır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde 1522 civarında Hırvatya'da Boşnak bir Hristiyan ailenin çocuğu olarak doğan Murat Paşa, küçük bir çocukken devşirme usulüyle başkent İstanbul'a getirtilerek Enderun Mektebi'nde iyi bir eğitim gördü. Topkapı Sarayı'nda devlet hizmetinde bulunduktan sonra 30'lu yaşlarına geldiğinde genç bir devlet adamı olarak Yemen Beylerbeyi olan Mahmut Paşa'nın Yemen ve Mısır'daki valiliği sırasında yanında görev yaptı. Bu dönemlerde de Mahmut Paşa'nın kızıyla evlendi ve Yemen Beylerbeyliğine kadar yükseldi. Bu görevi ifa ederken Yemen'de bir şekilde elde ettiği Halid bin Velid'e ait olduğu söylenen kılıcı taşıdığı belirtilir. 4 yıla yakın bir süre kaldığı bu görevde çok önemli işlere imza atsa da hasımlarının büyük kazanç ve servet kazandığı söylentileri üzerine 1580'de İstanbul'a çağrıldı. Yedikule'de bir süre hapsedildiği gibi serveti de devlet tarafından müsaade olundu. Birkaç aylık hapis hayatından sonra affedilen Murat Paşa önce Trablusşam Beylerbeyliği, ardından Şarki Karahisar'da görevlendirildi. 1585 yılında da Karaman Beylerbeyi olarak Özdemiroğlu Osman Paşa'nın Tebriz seferine Karaman Beylerbeyi olarak katıldı. Safavi kuvvetleriyle yapılan ve gece karanlığına kadar uzayan Meşaleler Savaşı'nda Murat Paşa atının ayağının tökezlemesi sonucu derin bir kuyuya düşerek esir alındı ve Alamut Kalesi'ne hapsedildi. Bir rivayete göre de kuyucu lakabı kendisine bu olaydan sonra verildi. 3 yıl civarı Alamut Kalesi'nin zindanlarında hapsedilen Murat Paşa, 1590'da imzalanan Ferhat Paşa Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nin ödediği fidye karşılığı serbest bırakılarak İstanbul'a doğru yola koyuldu.
Sırasıyla Kıbrıs, Trablusşam ve Diyarbakır Beylerbeyliği görevini yapan Murat Paşa, Batı'da Avusturya ile devam eden savaşlar neticesinde 1595'te Diyarbakır Beylerbeyi olarak Avusturya seferine katıldı. Haçova Meydan Muharebesi de dahil olmak üzere burada büyük başarılar gösteren Murat Paşa, 1. Ahmet'in saltanatının olduğu bu yıllarda vezirlik rütbesine kadar yükseldiği gibi gayretleri sayesinde Avusturya ile 1606 yılında Zitvatorok Antlaşması'nın imzalanmasında ön ayak oldu. Uzun yıllardır hem doğuda Safaviler ile süren savaşlar hem de batıda süren Avusturya savaşları halkta büyük bir bıkkınlık yaratmıştı. Savaşları finanse edebilmek amacıyla arttırılan vergiler sonucunda halk geçim sıkıntısına düşmüştü. Bunun üzerine eklenen dini meseleler ile coğrafi keşifler sonucunda yön değiştiren ticari yollar sebebiyle azalan ticaret gelirleri ülke ekonomisini bitip tükenme noktasına getirmişti. Ülkenin içine düştüğü bu iktisadi bunalım nedeniyle Anadolu'da neredeyse 100 yıldır süren Celali isyanları baş edilemez noktaya gelmişti. Köyleri yağmalamaya ve ateşe vermeye başlayan Celali isyancıları tarihimizde Büyük Gaçkunluk isimli dönemin yaşanmasına sebep oldu. Büyük Gaçkunluk yıllarında Anadolu'da bulunan köylerden 4'te 3'ü ya yıkılmış ya da terk edilmişti. Bu duruma dayanamayan halk ise ya Celalilere katılmış ya da başka yerlere göç etmek zorunda kalmıştı. Boşalan Anadolu'da üretim durma noktasına gelmiş, vergi gelirleri neredeyse sıfırlanmıştı. Bu isyanları bastırmakla görevli Sadrazam Boşnak Derviş Mehmet Paşa'nın başarısızlığı ise onu idama götürmüştü. İşte bu karışıklık döneminde Sultan 1. Ahmet, Şeyhülislam'ın ve ileri gelen devlet erkanının da talebiyle boşalan sadaret makamına yaklaşık 90 yaşında olan Kuyucu Murat Paşa'yı 11 Aralık 1606'da tayin etti. Yıllarca süren bu isyanlar artık basit bir isyan olmaktan çıkmıştı. Öyle ki Anadolu'nun dört bir köşesinde irili ufaklı 1000'den fazla isyancı grubu mevcuttu. Bu grupların başında ise kendine ait bir sancak taşıyan Zorbabaşı denilen bir lider bulunuyordu. Hatta Canbolatoğlu ve Kalenderoğlu adlı isyancıların ellerindeki teçhizatlar ile Osmanlı kalelerini dahi kuşatacak güce ulaşıyorlardı. Öyle ki Canbolatoğlu Suriye'de adına hutbe okutup para bastırmış ve bir nevi bağımsızlığını ilan etmişti. Anadolu'yu bir yangın yeri haline getiren Celali isyanlara karşı hemen işe koyulan Kuyucu Murat Paşa, Belgrad'da sadaret mührünü alır almaz İstanbul'a dönerek Anadolu'daki Celalilere karşı hazırlık yapmaya başladı.
Kuyucu Murad Paşa'nın yaşı epeyce ileri olduğu için Anadolu'nun birçok yöresini de kapsayan bu seferlerinde uzun zaman at üzerinde bulunması yaşına göre zor olduğu için kendini ata bağlattırdığı rivayet edilmektedir. Temmuz 1607'de harekete geçen Murat Paşa, geçtiği bölgelerde irili ufaklı asileri ortadan kaldırarak ilerlemeye başladı. İlk önemli iş olarak Adapazarı civarında eşkıyalık yapan parmaksız lakaplı asi başının kellesini alan ve ordusunu dağıtan Kuyucu Murad Paşa, Bursa ve havalisini tehdit eden Kalenderoğlu'na Ankara Sancak Beyliğini vererek Orta Anadolu'yu sükûna kavuşturdu. Anadolu'nun her bölgesinde irili ufaklı tüm asileri kılıçtan geçiren Kuyucu Murad Paşa, Suriye ve civar bölgelerde adeta bağımsızlığını ilan eden Canbulatoğlu'nun da peşine düşerek eşrafın desteğini aldı ve Belen geçidi güneyinde Canbulatoğlu ve kuvvetlerini bozguna uğrattı. Ancak bu defa Ankara Sancak Beyliğini verdiği Kalenderoğlu yeniden ayaklanmış, hatta padişahın gönderdiği orduyu yenerek Bursa'yı ve neredeyse başkent İstanbul'u tehdit eder bir mahiyet kazanmıştı. Bunun üzerine kışı Halep'te geçiren Kuyucu Murad Paşa, 1608 yılında Göksun Boğazı'nda Kalenderoğlu'nun kuvvetlerini yenmiş ve önüne çıkan bütün Celalileri korkunç bir şekilde lakabı olan Kuyucu kelimesine yaraşır şekilde katletmişti. Öyle ki Celali adı altında binlerce insan Kuyucu Murad Paşa'nın emriyle derin çukurlar kazdırılarak bu çukurların başında infaz ettirildi ve bedenleri kuyulara doldurularak ölülerden adeta ceset dağları oluştu. Anadolu için geçen korkunç bir 3 yılın ardından İstanbul'a geri döndüğünde 400'e yakın elebaşının sancağını ve kellesini padişaha sunan Kuyucu Murad Paşa, Anadolu'da halen Celali kalıntılarının olabileceğini düşünüyordu. Bu yüzden Safeviler üzerine sefere çıkacağını söyleyerek isyancıların af dileyip orduya katıldıkları takdirde bağışlanacaklarını ve kendilerine makam verileceğini ilan etmesi üzerine Anadolu'dan İstanbul'a gelen asilerin hepsini aman dilemelerine rağmen kılıçtan geçirdi. 90 küsür yaşını aldırmadan Safeviler üzerine at sırtında bir sefer daha gerçekleştirmek isteyen Kuyucu Murad Paşa'nın sonunu getiren sadrazamlık makamında gözü olan Vezir Nasuh Paşa olacaktı. 90 yaşını geçmiş olan Kuyucu Murad Paşa, Safevi seferleri sırasında kışı geçirdiği Diyarbakır'da bir ziyafet sırasında Nasuh Paşa tarafından zehirlendiği rivayet edilir. Sultan 1. Ahmet'in bile kendisine saygıyla yaklaştığı ve hatta baba dediği Kuyucu Murad Paşa'nın döneminde ve kendisinden sonra bile bu kadar popüler olmasının en büyük sebebi Anadolu'daki isyanları kimseye merhamet göstermeden bastırmasıdır.
Kimilerine göre masum insanları ve çoğunlukla Türkmenleri öldüren bir devşirme paşa iken, kimilerine göre bir kurtarıcı olan Murat Paşa, çoğunluğu Müslüman Türkmenlerden oluşan ve kimin masum, kimin suçlu olduğu tam belirlenemeyen sayısı 100.000 civarındaki kişiyi bu dönemde öldürmüştü. Bu tutumu sırasında paşa o kadar ileriye gitmiş ki tarihçi Naima Efendi eserinde şöyle bir olay aktarmaktadır. Cellatlar çukurların başında isyancıları infaz ettikleri esnada isyancıların yanında yakalanan küçük bir çocuk kuyulara getirtildi. Bir süre cellatlar birbirlerine baktı ve çocuğun canını almaktan çekindiler. O esnada infazları isteyen Kuyucu Murat Paşa askerlerine çocuğu öldürmelerini emretti. Askerler, "Cellatlar bile bu sabiye kıyamadı, biz nasıl kıyalım?" deyince Kuyucu Murat Paşa 90 küsür yaşını aldırmadan sırtından kürkünü çıkararak çukurun başına geldi ve elleriyle çocuğu boğarak çukura attı.